Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pastel Boya. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi birde size harika bir hile göstereceğim. Yani taktik arkadaşlar. Bu taktikle istediğiniz kadar altın kasabilirsiniz. Biraz uzun sürüyor ama yine de kasabilirsiniz. Oyuna girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi sol altta ücretsiz otuz yazıyor. Bunu tıklıyoruz. İzliyoruz bunu.
The boy you hit her son.
Videodan çıkmayın. Evet, otuz altının geldi. Şimdi arkadaşlar bir kere bir tane tuşa bastığınız zaman böyle oluyor ya. Buna basıyoruz. Tümünü kapat diyoruz. Tekrar D L S yirmi bire gidiyoruz. Arkadaşlar bekleyin. Sonra tekrar şeye basıp böyle takım yönetimine giriyorsunuz. Buradan bazı oyuncuları şöyle yer değiştirin. Tamam. Şimdi çıkın, e, ücretsiz otuz. Bunu hep yaparsanız geliyor. Fakat e, maalesef şöyle bir şey var. Kısıtlatmışlar. Yani yedi yüz sekiz yüz altından fazla veremiyor maalesef. Ee, bak böyle şekilde, bu şekilde arkadaşlar. Daha bunu da izleyip geleyim. Evet arkadaşlar, otuz altınımı gene aldım. Video başındaki altınıma bakıp bu altına bakarsanız zaten anlarsınız. Ee, yani bak bu şekildeydi. Promosyon. Tekrardan yapıyorum isterseniz. Şöyle tümünü kapat. Tümünü sakız. Ha, bu arada bugün bayram. <laughs> Tövbe. Ne bayramı? Yılbaşı bugün. İnşallah güzel bir yılbaşı olur. İnşallah iki bin yirmi bir güzel olur. Ee, biraz bekleyip girerseniz de çıkıyor bu arada. Ha bak. Gördüğünüz gibi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.